Merhaba arkadaşlar, Kırmızı Çaydanlık YouTube kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. 11 ayın sultanı Ramazan-ı Şerif için başlasın hazırlıklar. Bizler de bugün ister gece sahurda isterseniz de iftar için yapımı kolay tavada katmer paylaşacağım. Vermiş olduğum ölçülerde 4'er adet katmer çıkıyor. Fazla isterseniz ölçüleri 2 katına çıkarabilirsiniz. Ve sizleri çok bekletmeden hemen tarifime geçmek istiyorum. Öncelikle katmer hamurumuz için yoğurma kabımızın içine 2,5 su bardağı süt, 1 yemek kaşığı tuzumuzu alıp bir güzel karıştıralım. Ben burada 5,5 su bardağı un kullandım. Ununuzun kalitesine göre un alma oranı değişeceği için ununuzu kontrollü bir şekilde yavaş yavaş ilave edin. Unumuzu da koyduktan sonra bir güzel karıştıralım. Daha sonradan elimizle yoğuralım. Hamurumuzda maya, kabartma tozu kullanmıyoruz. Hamurumuzu yoğurduktan sonra üstünü bir bezle kapatıp bir yarım saat dinlendirelim. Katmerimiz için 150 gram margarin veya tereyağımızı ocağımızda erittikten sonra üstüne bir çay bardağı sıvı yağ ilave edelim. Hamurumuzu yarım saat dinlendirdikten sonra tezgahımızı unlayıp hamurumuzu uzun fitil haline getirdikten sonra bezelerimizi oluşturalım. Ve hamurumuzdan 8 adet bezemizi oluşturduktan sonra tezgahımızı tekrardan unlayıp bezelerimizi yuvarlak bir şekilde açalım.
İlk hamurumuzu açtıktan sonra kenara alıp diğer bezemizi de aynı şekilde açalım. Katmer yufkamızı tezgahımıza serdikten sonra eritmiş olduğumuz yağımızı kaşık yardımıyla her yerine gelecek şekilde sürelim. Kaşığın tersiyle her yerine gelecek şekilde bu şekilde sürelim. İkinci açmış olduğumuz katmer yufkamızı da ilk açtığımız yufkanın üstüne sererek tekrardan onu da yağlayalım. Yağlama işlemi bittikten sonra hamurumuzu rulo şeklinde sarıp gül şeklini verelim. Ve bu işlemi bütün hamurlarımız yani bezelerimiz bitene kadar devam edelim.
Unladığımız tepsimize katmerlerimizi dizelim. Daha sonradan üstüne bir bez örterek bir yarım saat dinlendirelim. Ve hamurumuzun içinde yağımız donduktan sonra katmerimizi açma işlemine başlayalım. Elimizle hafiften şekil verdikten sonra merdane yardımıyla servis tabağı büyüklüğünde katmerlerimizi açalım. Ocağımızı en kısık ayara alarak tavamızı güzel bir şekilde ısıtalım. Daha sonradan katmerimizi yavaş bir şekilde içine serelim. En kısık ayarda yavaş yavaş pişirelim. Gördüğünüz gibi maya veya kabartma tozu hiçbir şey kullanmadığımız halde puf puf kabardı. Pişen katmerimizi ters çevirip hafiften yağlayalım ve diğer yüzünü de aynı şekilde pişirdikten sonra tekrardan yağlayacağız. Burada fırça ucumuzu hafiften yağlayıp katmerimizin üstüne her yerine gelecek şekilde sürelim. Pişen katmerimizin diğer yüzünü de çevirip yağlayalım. Ve bu işlemi bütün katmerlerimiz pişene kadar devam edelim. Eskiden anneannemiz, babaannemiz katmeri genellikle sac üstünde pişirirlerdi. Ama şimdiki zaman o kadar kısa ve önemli ki pratik ve kolay nasıl olur, nasıl yapabilirim diyen arkadaşlarım için kolay bir şekilde tavada yaptım, tavada paylaştım sizler için. Bu şekilde çalışan bayanlar için iftardan sonra yapıp sahurda taze taze de tüketebilirler. Veya daha önceden yapıp buzdolabında, derin dondurucumuzda da muhafaza edebiliriz. Sahur zamanımızdan 1-2 saat önce çıkarıp hafif bir şekilde ısıttıktan sonra servise sunabilirsiniz. Önceden de belirttiğim gibi bu ölçülerde bu tava büyüklüğünde 4'er adet katmer çıkıyor. Ben biraz fazla yaptım Ramazan öncesi hazırlık için. Eğer ki fazla istiyorsanız ölçülerimizi 2 katına çıkarabilirsiniz.
Bir videomun da sonuna gelmiş bulunuyorum. Beni buraya kadar izlediyseniz çok ama çok teşekkür ederim. Ramazan boyunca birbirinden güzel tarifleri kaçırmak istemiyorsanız kanalıma abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Herkese hayırlı günler. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.